Neredeyim ben?
Güvendesin, merak etme.
Sen, sen kimsin?
Bu çaldığın silahların sahibiyim. Yorma kendini. Bir şey yapmayacağım sana.
Hem silahları çaldırdılar, hem harcadılar bizi. Arkadaşlarım,
Silahları çalmanızı kim istedi?
Fikret, Burak Ersoylu'nun adamı.
Nereye götürdüler silahları?
Onu bilmiyorum.
Bak, seni onların elinden ben aldım. Hayatını kurtardım. Yaşamak için tek şansın benim. Onun için doğruyu söyle.
Bizi götürmediler. Gerçekten inan bana, bilmiyorum.
Şoförleri tanıyor musun?
Tanımıyorum.
Bak, bana verebileceğin en ufak bir bilgi bile işime yarayabilir. İyi düşün.
Seri numaraları. Silahların seri numaralarını değiştirecekler. Aralarında konuşuyorlardı bunu.
Uyandı.
İstediğini öğrenebildin mi?
Öğrendim.
Ne yapacaksın bu adama?
Bana bir adres verdi. Adrese bırakacağım.
Ben eve gitmek istiyorum Ali Rıza.
Bırakayım ben seni.
Kızım çıkıyor musun? Bir şeyler hazırladım kızım.
Teşekkür ederim ama benim hiç halim yok. Biraz dinlenmem lazım.
Bizim için yaptıklarını hiçbir zaman unutmayacağım. Eğer bir gün başın sıkışırsa burada bir evin var, unutma olur mu?
İyi günler.